Ha, gel kardeşim gel. Bırakıver. Sağ olasın, güle güle. Sağ ol, sağ ol. İsmet, oğlum yemek geldi. Hadi kalk, hadi koş, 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 koş. Hadi geç bakalım, geç, geç. Ellerini yıkadın mı?
Yıkadım.
Aferin sana, otur bakayım. Hadi. Sen yemeğini yerken ben de şu hayırsız babanı bir arayayım bakalım. Yuva yıkanın yuvası olmayacağını bir anlatayım ona.
Hadi ben şöyle çömdür çömdür koyun oraya. Heh, tutun ucumdan oturtun beni. Oturtun yavaş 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 yavaş. Sağ tarafa oturacağım, sol. Allah! Oo! Dur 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 tamam tamam. Oy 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 görüyorsun değil mi faydasızları? El kadar çocuk kadar kıymetimiz yokmuş gözlerinde. Ay ulan babanız yaralı insan gelir bir bakar bir şeye ihtiyacı var mı diye sorar. Yok.
Ya işte ne demişler amca?
Ne demişler yeğenim?
Babası oğluna üzüm bağı vermiş de oğlu babasına bir salkım üzüm vermemiş demişler.
Ee, iyi yapmış, ben de olsam vermezdim, verseymiş parasını. <laughs>
Aynı babam gibi konuştum ha.
Ne oluyor lan?
Babam arıyor, vallahi babam arıyor. Adam hissetti ya, vallahi hissetti ya. <clears throat>
Ne oluyor oğlum? Niye bu kadar korkuyorsun ya? Telefondan çıkıp dövecek hali yok ya.
Vallahi hiç belli olmaz. <clears throat> Bismillah. Efendim babacığım.
Ersin sen misin? Amcan yanında mı?
Yanımda.
Güzel, tahmin etmiştim. Tencere yuvarlanmış, kapağını bulmuş.
Şş, ne diyor lan?
Ya ne diyecek Allah aşkına ya? Benim atasözü dağarcığımı genişletiyor ya. <laughs> Allah'ım ya.
Alo, alo, alo.
Ee, babacığım hat kesildi hat. Ee, söyle şimdi duyuyorum.
Ha, o senin iki beden büyük çam yarması amcan var ya. Ya gidip bana dönmesi için ananı ikna eder ya da hayatının sonuna kadar İsmet'i bir daha asla göremez.
Ne?
Ne oluyor lan? Ne diyor?
Baba İsmet'i sen mi kaçırdın ya?
Ana İsmo'yu zihni mi kaçırmış? Kaldır beni, kaldır kaldır.
Evet, ben de bir itirazın mı var? Ben kaçırdım. Eğer onu görmek istiyorsa gitsin ananı ikna etsin.
Lan lan bana bak zihni. Bana bak. Bak çocuk umurumda değil. Bende boy boy var. Al senin olsun. Ama bir günlüğüne bana yeter, ondan sonra geri götürürsün, tamam mı?
Ne diyorsun lan sen? Geri zeka. Alo. Ne konuşuyorsun lan sen?
Bak.
Ya baba para o çocuk. Para para baba. Baba o çocuk para demek babacığım. İsmo para demek. Baba ne olur İsmo'yu geri getir kurban olayım. Benim istikbalimle oynama baba ya. Bir milyon çıktı bana. Bana milli piyango vurdu baba. Annemi bak ikna etmemize de gerek kalmaz babacığım. Sen o bir milyonu biz alırsak annem zaten sana koşa koşa gelir baba. Lütfen, lütfen baba bana çıktı ikramiye. Filiz ablalar da bilet. Ne olur İsmo'yu getir.
Baksana işte ya.
Getir.
Alo. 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 Allah kahretsin.
Lan bu işte bir iş var.
Sen ne salak bir adamsın ya. Önüne gelene bilet de bilet, bilet de bilet. İnsan babasına biletin çıktığını söyler mi lan?
Ya ne yapayım amca, ne yapayım ya? Lütfen ver şunu arayayım. Ben o paramı almak istiyorum artık amca. Almak istiyorum.
Hadi lan. Baban bunu duyduktan sonra ne sana ne de bana yar eder mi lan o parayı? Hadi. Şu, şu oradan şeyimizi al gidelim.
Öyle diyorsun sen.
Öyle tabii. Ay. Hadi, hadi, hadi gidelim.
Nereye gidiyoruz ya?
Lan nereye olacak? Senin için ettiğin şeyi temizlemeye Allah Allah. Hadi bakalım. Oy.
Al anacığım. Ye bunlardan içini tutsun en azından ya. Boş mideyle kusuyorum bir de.
Sen mide koktu. Allah aşkına bunu al, benim midem almıyor hiçbir şey, ne olur.
Kız koksun kokmasın midenin içi boş şu anda, yiyeceğim mecbur.
Güzelim bak, iki canlısın benim sevgilim. Hadi gel yanıma.
Hayır istemem. Of. Barış'ı niye aramıyorlar ya?
Arayacaklar benim bebeğim. Sabret benim güzelim, arayacaklar. Bekle. Hah.
Arıyor.
Şey, aç.
Dur dur açma, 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 açma. Bak, bir süre şey yap. Uzun Şey, bileti mi
Ben bir saniye ben açacağım ya. Hayır bir dakika. Bir saniye ya Allah Allah.
Konuş zaten.
Tamam ben konuşacağım ya bir dakika.
O konuşsun abi, tamam sakin abi, sakin.
Tamam alacağım hoparlörü. Tamam. Alo.
Alo. Bana bak. Kardeşin elimde. Eğer onu sağ salim görmek istiyorsan bir saat sonra sizin evin aşağısındaki çocuk parkının içindeki dut ağacının altına milli piyango biletini bırak. Yoksa çok fena olur ha.
Tamam. Tamam getireceğim. İsmi nasıl, iyi mi?
Kardeşini bir daha görmek istiyorsan dediğim yere bileti bırak.
Ya tamam vereceğim bileti ya. Umurumda değil benim bilet. İsmi nasıl, iyi mi diyorum. Küçücük çocuk Allah aşkına bir telefona verin bir konuşayım ben ne olur.
Bileti getir, kardeşini gör. Ha bana bak. Polisi molisi de karıştırma ha.
Tamam tamam polis polis yok.
Eski polis de olmaz.
Ha? Ha? Ne diyor bu be?
Sen bir de Cemil'i nereden tan... Sen bir dakika bizim mahalleden misin ya? İnsan komşu komşuya bunu yapar mı ya? Ufacık çocuk.
Kes! Bileti getir yoksa...
Yoksa ne?
Yoksa bir daha kardeşini göremezsin. Bana bak, yalnız başına gel ha. Dediğim yere bir saat sonra taşın altına bileti bırak. Oo. <laughs> Bizim büyük faydasız zoka yuttu. <clears throat>
Yani ben ne yaptığımızı gerçekten hiç anlamadım amcayı. Yani sen şimdi Filiz ablayı kandırdın da yani İsmo yok ki bizim yanımızda. Bizde bileti bize vermez ki.
Bir bakayım şöyle.
Oğlum sen bana hiç çekmemişsin ha. Sen direkt babana benzemişsin.
Ya ne diyorsun amca ya?
Lan oğlum, İsmo'nun babanda olduğunu kim biliyor?
Biz.
Ee, saksıyı çalıştırsana lan. Onlar onu öğrenene kadar atı alan çoktan Üsküdar'ı geçer.
He, öyle de diyorsun, anladım.
Öyle de diyorum. Şimdi kendimize bir erkete yer bulalım. Kendi el cihazlarıyla bize o parayı getirsin. Ha, şu tarafa doğru. Allah, ay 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 ay.
Şimdi arkadaşlar, Filiz, e, iyi konuştun, iyi idare ettin de artık profesyonellere bırak, tamam mı olayı?
Ne profesyoneli ya? Cemil duymadın mı kendi kulağınla? İstemiyor adam polis molis ya. Ha benim yalnız gitmem lazım. Tanıyor zaten seni filan bir yerden.
Ya güzelim sen o tek gitme işlerini bir unut, tamam mı? Öyle bir şey olmayacak. Öyle bir tehlikeye giremeyiz lütfen.
Abla saçmalama, olur mu öyle şey? Bu kadar insan biz seni nasıl bırakalım şimdi?
Ya ablacığım delirdiniz mi? Duymadınız mı kendiniz ya? Allah Allah, Cemil de tanıyor bir yerden. Bir ufacık ismi o artık, korkmasın ne olur, ben yalnız gideyim ya.
Ya bu kim bu ya? Bu, ya vallahi bak bunu bulalım, ben kendi elimle geberteceğim bu herifi ha.
Hakikaten ulan. Hakikaten arkadaş ya, bak bizim mahallede böyle uyanık kurnaz tipler vardır da yani bu küçücük çocuk ulan, bir şey söylemeyeyim diyorum, küçücük çocuk kim kaçır?
Cemil tamam sakin ol. Ah biz yatıştırıyor sen şey yapıyorsun. Ben aradılar işte, iyi yani biliyoruz onu. Bileti vereceğiz, çocuğumuzu alacağız, bitti gitti.
Herhalde abi kardeşimden değerli mi ya? Alsın biletini, ne yapıyorsa yapsın.
Evet evet halledeceğiz. Sen de güzelim lütfen, tamam mı? Tek gitme işleri falan filan yok. Bize bırak. Hadi abi.
Şimdi bak, burası park. Şurada bir tane ara sokak var ya. E, iyi çizmiş miyim, anlıyorsunuz mu?
Evet yani şurası işte otopark şeyi.
Tufan sen buradasın abi. He. Şimdi bak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.